Tünel Bey çok yanaşamamış. Bir saniye bekleyeceksin. Önce açımı ayarlayayım. Senin şeyini bekleyeceksin. Kadraj var mı?
Beyler, federasyon hazır değil, bir dakika.
Arkadaşlar hazırsak kaptanımıza başlayabiliriz.
Fahrettin abi böyle olmaz ama yani otuz saniye falan.
Abi biz başlayalım.
Kayıt.
Genel bir değerlendirme rica ediyoruz kaptan. İki zorlu maç, komşumuz, iki ekol basketbol alanında. Bir değerlendirme alalım ilgi heyecanla ilgili. Sonra arkadaşlar bize soru sorarlar.
Tabii ki tekrardan e, şimdiye kadar iki maç yaptık. Birini kaybettik, birini kazandık evimizde. Şimdi e, iki maç Yunanistan'la arka arkaya oynayacağız. İlk maç e, Yunanistan'da olacak. Ondan sonra evimizde oynayacağız. Tabii ki zorlu olacaktır. Sonuçta Yunanistan'la oynuyoruz. E, Avrupa basketboluna e, çok yakın bir takım. E, zaten ciddi oyuncuları da var. Euroleague oyuncularının da geleceği konuşuluyor ama e, Cuma günü biz de burada olacağız. E, milli takımla beraber. Hem ben, e, hem Metecan hem e, Larkin de burada olacak. Tabii ki sevindirici bizim için ama e, her zaman da aynı şeyleri söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz. Yani gönül ister ki hem Fenerbahçe'de maça çıkayım hem de ondan sonra e, Türk milli takımda forma giyeyim ama e, maalesef iki tarafında e, anlaşamadığı üzere senelerdir bu e, eziyeti bizler çekiyoruz, oyuncular çekiyor. Çünkü aynı gün benim de Fenerbahçe'yle maçı var. E, ama işte bir ortak nokta bulunuyor. Burada olanlar e, bu sonuçlar hep bize oluyor. Çünkü sonuçta yoğun bir tempo içerisinde oynuyoruz. E, zaten hep kupada, kupa maçlarından geldik. Orası zorlu geçti. E, şimdi burada milli maç. Ama biz sonuçta şu an buradayız. E, bu iki maça konsantreyim. E, inşallah bizim için iyi geçer. Yenebilecek e, güçteyiz. Tam takım sayılırız. Bu da önemli bizim için. E, kısa bir süre var tabii ki. E, iyi çalışıp e, bizden isteneni iyi sahaya yansıtıp inşallah iki maçtan da önce e, Yunanistan'da, ondan sonra evimizde e, inşallah bizim için güzel e, iki maç olur. Sonunda da galibiyetlere ulaşırız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.